Şanslısınız. Kurşun sadece sıyırmış. Antiseptik biraz yakabilir. Bir süre hareketlerinize dikkat etseniz iyi olur.
Geri dön diyorum sana, geri dön! Olmaz. Hayır.
Biliyorum. Çok öfkelisin. Haklısın da. Ama onu öldürürsen Yusuf sensiz kalır. Bunu ona yapma.
İyi misiniz? Duydunuz değil mi söylediklerimi?
Ben iyiyim. O nasıl?
Ameliyatınız iyi geçti ama çok kan kaybettiniz. Bir süre müşahede altında kalmanız gerekecek. Kendinize dikkat etmeniz, istirahat etmeniz şart.
Geldin.
Beni anladınız değil mi?
Anladım. Bırakın siz beni, o nasıl?
Kim?
O işte. Benim getiren kızgın yüzlü adam.
Ne yapıyorsunuz? Yataktan kalkamazsınız. Ne anlattım ben az önce?
Onu göreceğim. Yarası derin mi? İyi mi?
İyiyim ben. Sen kendine bak. Hemşire ne diyorsa onu yap.
Niye fırladınız öyle? Pansumanınız yarım kaldı.
Ufak bir sıyrık sadece, sonra hallederiz.
Kardeşim. Ucuz atlatmışsınız. Geçmiş olsun. Şu İdris denilen iblisin adamlarının bir kısmını yakaladık. Sağ kolu hariç. Sizi tuttukları yere de gittim gördüm. Ortalık ne öyle ya? Savaş alanı gibi. Kapıları kırmışsın Yaman.
Nefes alıyorsam onun sayesinde.
Eyvallah.
Gel dışarıda konuşalım.
İyi olur. Olayın bir kısmını senden dinleyeyim. İyi olur. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Silah alıp bana doğrulttu.
Sen ne yaptın?
Üzerine yürüdüm. Bizi öldürmekle durmayacaktı.
Yeğeninle mi tehdit etti seni? Anladım. Sonra?
Sonra geri geri yürümeye başladı. Arabayı görmedi. Sonrasında biliyorsun zaten.
Ya boş ver. Dünya pislik bir adamdan, alçak bir adamdan kurtulmuş oldu işte. Ben de tanıştım kendisiyle, tam bir psikopattı. Hak ettiğini buldu sonunda alçak. Sen tabii destansı bir kahramanlığa imzanı attın, değil mi? Böyle çıtayı zirveye taşıdın. Zirveye taşıdın ki Fero ulaşamasın. Doğru mu? <laughs> Ya şaka şaka. Şaka bir yana kardeşim, azmine hayranım. Eyvallah, yılmadın, pes etmedin, mücadele ettin. Yoksa ikiniz de ölmüştünüz, Allah korusun.
Şimdi ne olacak peki? Nana Meryem memleketine mi dönecek? Ya Yusuf? Yusuf çok düşkün diyordun. Giderse üzülmez mi?
Çok şey yaşandı. Bilmiyorum.
Ben biliyorum kardeşim. O öğretmen belli ki senin için çok önemli.
Ailem. Evimin çatısının altında yaşayan herkes önemli.